Demir İnşaat Büyükçekmece Muratbey Uşak'la karşı karşıya geliyor. Güzel pas sonrasında ters turnike geldi. Yüksek posttan iki sayılık atış kaçtı. Pot altında bir tip geliyor. Andrea Stipanovic o tipi yapmıştı. McKissick bıraktı. Yeniden McKissick'e doğru McKissick. Harika bir smaç McKissick'ten. Hakan Demirel'le çok iyi anlaştı. Shaquille O'Neal McKissick. Süre dolarken üç sayılık isabet geliyor. Stipanovic yeniden dışarı çıkardı. üç sayılık isabet. Colario'nun üçlü. Jerry Johnson. Stipanovic. Colario harika dolaşıyor. Pota altına Colario. McKissick potaya gitti. Shaquille O'Neal McKissick'in sayısı geliyor. Demir İnşaat maçı kazanmayı başarıyor.